Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda T P-Link'in Neffos serisi akıllı telefonlarının en büyük abisi C beş Max'ı inceliyoruz. Neffos C beş Max aslında daha önce incelediğimiz C beşin abisi niteliğinde bir telefon. Görünüm ve tasarım anlamında birbiriyle aynı ama donanım anlamında ciddi ayrışan telefonlar. Detaylarına teker teker değineceğiz. Mor beyaz renkli kutunun içerisinden ürünün kendisi, kullanma kılavuzu ve garanti belgesinin yanında ekstra olarak bir ekran jelatini çıkıyor. Kutu içerisinde ortalama bir ses kalitesine sahip iş görür bir kulaklık da var. Üzerindeki mikrofon telefon görüşmeleri için yeterli. Kulak içi bir kulaklık daha iyi olabilirdi. C beş Max hafif sert kablosu ve iki amper hızlı şarj aletiyle daha kutusundan kardeşiyle ayrışmaya başlıyor. Detaylarına ineriz. C beş Max beş nokta beş inç boyutunda ekrana sahip büyükçe bir telefon. on beş nokta iki santim boy, yedi nokta altı santim en ve sekiz nokta doksan beş milimetre kalınlığındaki telefon yüz altmış bir gramlık bir ağırlığa sahip. Segmentindeki rakipleri ile benzer kalınlık ve ağırlıkta. Ekran kasa oranı ise yüzde yetmiş iki. Alt barın üstündeki siyah bant haricinde sırıtan bir görüntü yok aslında. İnci beyazı ve koyu gri renk seçeneğiyle gelen telefonun tamamı plastik. Telefonun verdiği hissiyat açıkçası hiç fena değil. Diri bir hissiyatı var ve esneme çıtlama yok. Arka kapağının malzemesinde değişikliğe gidilmemesine rağmen içerinin tasarımıyla esnemeyen, haliyle daha tok hissettiren bir hissiyata kavuşmuş. Ağırlığı da aslında bu hissiyattaki etkenlerden. Kapak hafif bombeli bir yapıda, ön yüze geçişte keskin çizgiler var. Çizgilerden biri de parlak metalimsi çerçeveler. Kolay kolay soyulacak cinsten değiller. Ön yüze gelelim. Bu tarafta yuvarlatılmış kenarlar ve segmentinde görmeye alışık olduğumuz kalınlıkta çerçeveler var. Işık altında hafif simli görünen gri alt barda ve arka kapakta ufak logolar yerleştirilmiş. Sırıtmayan boyuttalar. üç buçuk milimetre jack girişi yukarıda, micro U S B girişi ise aşağıda. Tüm butonlar sağ üstte konumlandırılmış. Telefonun boyutu itibariyle ses butonları biraz aşağıda olabilirmiş. beş nokta beş inçlik büyük ekran, Full H D I P S bir ekran. dört yüz üç P P I piksel yoğunluğu yakalanmış, kağıt gibi net bir ekran aslında. Gün içerisinde yolda izle veya evde bol bol video içerik tükettim. Doğru renklerden yana ekranda beyazlar I P S panelde olması gerektiği gibi tam beyaz. Siyahlar derin değiller. Sahneden sahneye hissediyorsunuz ama telefonunda bol bol dizi film tüketen biri için izleme deneyimini baltalamadığını söyleyebilirim. bin altı yüze bir kontrast derinliğine sahip ekranda başarılı ton ayrımı genel deneyimi yukarıya taşıyor zaten. Ekranın bakış açıları hayli iyi. Ekstrem açılardan daha iyi, renklerdeki sapma sıfır. Maksimum ekran ışığı hayli yüksek. Normal ışıklı bir ortamda dahi gözlerinizi acıtacak kadar hem de.
Güneş altındaki görünürlük de başarılı. Yansımaya meyilli değil. C beşin ekranı normalden biraz fazla parmak izi tutuyordu. C beş Max'da ise normal seviyede gibi görünüyor. Ekrana güç veren donanımlara gelelim. yirmi sekiz nanometre H P M üretim mimarili altmış dört bit MediaTek M T altmış yedi elli üç yongasında tasarruf odaklı sekiz Cortex A elli üç çekirdeği bir nokta üç gigahertz'e kadar çıkabiliyor. Hepsi tam yükteyken bir nokta on dört gigahertz'de çalışıyorlar. Grafik tarafı ise Mali T yedi yüz yirmi M P üç grafik yongasına emanet edilmiş. Günlük internet ve sosyal medya uygulamalarındaki performansı gayet yeterli. Android beş bir sürümü üzerine kurulu arayüzü de çekirdek yazılımı da pişmiş. Hem işlemciyi yormuyor hem de yeterince seri ve akıcı çalışıyor. Çoklu görev menüsüne girerken veya uygulamalar durdurulurken tuhaf bir yavaşlık var, o kadar. Güncelleme ile çözülür gibi. Cat dört sınıfı modemle gelen telefon yüz elli megabit indirme ve elli megabit yükleme hızlarına sahip. dört buçuk G'nin kağıt üstündeki hızına erişemiyor belki ama herhangi bir sıkıntı da çıkarmıyor. Hücresel veri üzerinden yüksek çözünürlüklü videolar izleyebiliyorsunuz. Günlük kullanım için yeterli performans gösteriyor olabilir telefon ama oyunlarda durum ne? M T altmış yedi elli üç ve Mali T yedi yüz yirmi M P üç grafik yongasının marketin belli başlı oyunlarından Real Racing üçte gösterdiği performans oynanabilirlik seviyesinde. Kare saniye değeri çok yüksek değil ama atlamalarla pek karşılaşmıyorsunuz. Kardeşi C beşe kıyasla hem işlemci hem de grafik tarafında donanımsal olarak daha güçlü belki ama Full H D ekranı kotaracak kadar güçlendirilmiş C beş Max. Modern Combat beşteki performansı daha iyi. Kare saniye oranı ideale daha yakın. En yoğun sahnelerde bile kare saniye rahatsız edecek seviyelere düşmüyor. Bunlar tepe model diyebileceğimiz oyunlar. Eğlence odaklı günlük oyunlarda olması gerektiği kadar akıcı. Genel anlamda segmentinde görmeye alıştığımız çizgide bir oyun performansı var. Tasarruf odaklı çekirdeklerinin doğasıyla bağdaşır şekilde tam yükte elli derece civarında seyretti M T altmış yedi elli üç. sekiz çekirdek aktif, bir nokta on dört gigahertz hızda yirmi dakikalık stres testinde de C P U ve G P U hızlarında herhangi bir düşüş gözlemlemedim. Test sırasında kamera bölgesi hafif alıyor, rahatsız edici değil. iki gigabayt RAM ve on altı gigabayt dahili depolama ile gelen telefon otuz iki gigabayta kadar micro S D kart destekli. Uygulamaları hafıza kartına yükleyebiliyorsunuz. Hem kardeşleri hem de rakipleri arasında sıyrılabilmek adına en azından depolamada değişiklik görmek isterdim. otuz iki gigabayt depolama hiç fena olmazdı, zira iki gigabayt RAM yeterli aslında. Sıra kamera paketinde. Arkada on üç megapiksel çözünürlüğünde f iki sıfır diyafram açıklığına sahip çift beyaz flaşlı otofokuslu bir kamera var. dörde üç fotoğraflar çekebiliyor ve videoda bin seksen p otuz kare saniye destekli. Önde ise beş megapiksel çözünürlüğünde seksen beş derece açılı bir öz çekim kamerası bulunuyor. Kol mesafesinden kendiniz hariç iki üç kişiyi sığdırabileceğiniz bir açı bu. Bu kameranın video çekim kabiliyeti ise dört yüz seksen p ile sınırlı. C beş Max'ın arka kamerası segmentinin ötesinde fotoğraflar çekebiliyor. Evet, bu segmentte iyi ışıkla iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz belki ama zaman zaman C beş Max Öyle fotoğraflar çekiyor ki iki bin üç bin lira aralığındaki bir amiral gemisiyle çekili deseler kesinlikle sırıtmaz. Ciddi manada net fotoğraflar. Dinamik aralığı yeterli seviyede, renkleri abartmaktan yana değil, arka plandaki keskinlik ayarı da aynı şekilde. Otofokus hatırlatmanıza gerek kalmadan kendi işini yapıyor. Ortam ışığı biraz aklını karıştırabiliyor gerçi. F iki sıfır diyaframın karanlık ortam ve gece çekimi de iyi. Noise meraklısı değil, tek derdi hareketli sahnelere pek gelememesi ama o da bu segmentte normal karşılanacak bir şey zaten. Sade arayüzündeki en önemli çekim modu H D R. Verdiği sonuç genelde H D R'sız çekimden daha iyi oluyor. Video çekimi için yakın mesafe veya uzak olsun günü kurtarır, sosyal paylaşım için yeterli sonuçlar aldığımı söyleyebilirim. Segmentiyle kıyaslayınca dinamik aralığı kurtarıcı oluyor C beş Max için. Odaklamayı hatırlatmanız gerekiyor yakın detay çekimlerinde. Geniş çekim sahnelerde ışık farkı oluşursa eğer tekrar odaklama ihtiyacı hissedebiliyor. beş megapiksellik ön kamerasının suyuna gitmek gerekiyor biraz. Yeterli ışık olsa bile otomatik ayarlarından dolayı fazla ışık verebiliyor kimi zaman. Karanlık ve ışıksız ortamlardaki performansı ise durumu kurtarıyor. Segmenti rakiplerinde de çok değişik bir tablo yok gerçi. dört yüz seksen p çözünürlükteki video çekiminde dinamik aralığı fena değil ama dört yüz seksen p çözünürlüğü günümüz standartlarını pek karşılamıyor. Segmentindeki cihazlarda da çok farklı bir manzara yok belki ama rekabetçi olmak adına daha iyi bir performans gösterebilirdi C beş Max. Android beş bir üzerine kurulu arayüz dediğim gibi seri ve akıcı çalışan nispeten pişmiş bir arayüz. Uygulamaların ana ekranda toplandığı uygulama menüsüz arayüzde tema, canlı duvar kağıdı ve kilit ekran için farklı seçenekler var. Klasörlemede de ayrı bir arayüz gibi sağa sola kaydırarak klasörler arasında geçebiliyorsunuz. Simgeler en yukarıdan itibaren sıralandığı için tek elle erişmek zorlaşabiliyor. Dosya yöneticisi, müzik ve video oynatıcı gibi temel uygulamalar daha renkli ve bazı özelleştirmeler içeriyorlar. El feneri, ayna, not defteri gibi ek uygulamalar da elden geçirilmiş. Arayüz genel olarak sıkıntısız diyebileceğim bir arayüz. Seri çalışıyor ama en önemlisi güncelleme. Kısa sürede Android beş birden altı sıfıra yapılacak bir güncelleme telefonun rekabet gücünü ciddi artırabilir. Duyulara hitap eden sese gelelim. Telefonun mono hoparlörü arka yüzde sola konumlandırılmış. İki elle yatay tutarken hoparlörü tıkamıyorsunuz. Ses yüksekliği ortalamanın biraz altında. Mesela öteki odadan telefonu duymak güçleşebiliyor. Detay ayrımı fena değil ama tok seslere tepkisiz kalabiliyor. Segmentinde görmeye alışık olduğumuz bir manzara var burada da. Kulaklık çıkışında alınan ses detaylı bir ses varsayılan profilinde midlere öncelik verilmiş. Baslar çok ön planda değil. Kulaklığa verdiği güç, giriş orta seviye kulaklıklarınıza yeterli gelecektir.
Günlük seyahatlerde müzik dinleyenleri üzmüyor genel olarak bakıldığında. üç bin kırk beş miliamper çıkarılamayan bataryanın yanında hafıza kartı ve çift sim yuvası var. Çift sim aktif olarak çalışabiliyor. Peki ne raddede bir güç sağlıyor bu telefona bu batarya? Günün çoğunda hücresel veri, bir kısmına Wi-Fi ile internet bağlantısı sağladım. Çevrim içi ve çevrim dışı bir saat kadar Spotify'dan müzik tükettim. Sosyal medya ve mail takibi yaptım gün boyunca. Birkaç fotoğraf ve birkaç dakika video çektim. Yarım saat kadar da telefon görüşmesi yaptım. Ekran ışığı otomatikte ki çoğunlukla yüzde elli ve üstündeki yoğun bir kullanım sonunda C beş Max üç buçuk dört saat aralığında bir ekran süresi veriyor. Telefonunu yoğun kullanan biri için günü çıkarmaya yetiyor açıkçası. iki amper hızlı şarj adaptörü ile telefon açık halde bir saat kırk beş dakika civarında şarj oluyor. üç bin kırk beş miliamper batarya için hızlı şarjda normal bir süre. sekiz yüz iki on bir N standardındaki Wi-Fi modülü iki nokta dört gigahertz kanallarına bağlanabiliyor. Bluetooth dört sıfır destekli. G P S'e de üç dört saniye içerisinde bağlanıyor. Verimli sonuç almaya başlıyorsunuz. T P-Link Neffos C beş Max diri bir telefon hissiyatı veren alt barın üzerindeki şerit haricinde metal görünümlü çerçevesiyle ön yüzü yakışıklı bir telefon olmuş. Hafif bombeli diri kapak elde tutuşu kolaylaştırmış ama iki elle kullanılmayı istiyor telefon. İşlemci, RAM ve depolama tarafında segmentiyle benzer bir çizgide. Arka kamerası ise segmentinin kesinlikle birkaç gömlek ötesinde. Android beş bir tabanlı arayüz seri ve akıcı çalışmasına çalışıyor ancak güncelleme desteği şart. En azından altı sıfır ile rakiplerine karşı daha fazla rekabet gücüne kimse hayır demez. En nihayetinde fiyat segmentinde yakışıklı beş nokta beş inç Full H D ekranda izleme deneyimi ve açıları iyi, arka kamerası anlamında rakiplerinden sıyrılan, hızlı şarj destekli, yazılımsal anlamda pişmiş arayüzüyle üzmeyen, değerlendirilmesi gereken bir seçenek C beş Max. Böylelikle bir incelememizin daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.